Şimdi o zaman başlayalım. Kayda başladım. Şimdi bu çekirdek alan mevzu, bu çekirdek alan dediğim gibi yani hiçbir durumda otoritenin dokunamayacağı bir alan. Savaş, seferberlik, o hal durumlarında bile dokunamayacağı bir alan. Bu alandan bize anayasanın on beşinci maddesi bahsediyor. Anayasa madde on beş, çekirdek alan. Yani dokunamazsın buna hiçbir durumda diyor. Şey düşünün, hani e, din hürriyetini ayırdık biz inanç ve ibadet diye. İnanç mutlaktır, dokunulamaz. Din mutlak değildir, dokunulabilir dedim ya. E, pardon, ibadet. İşte inanç hürriyeti bu alanda ama ibadet hürriyeti bu alanda değil. Çünkü mutlak alan dediğimiz dokunulamayacak alandır. İnanç hürriyetinde konuştuğumuz gibi. Burada dört tane şey söyleyebilirim size. Yani kesinlikle dokunamazlar buna diyebileceğim. Biri bu. Yaşam hakkı. Maddi ve manevi bütünlüğü kişinin. Onu bile şartlı söylüyor bakın cümle. Savaş hukukuna uygun fiiller sonucunda meydana gelen ölümler dışında yaşam hakkı ile kişinin maddi ve manevi bütünlüğüne dokunulamaz. Yani senin anca yaşam hakkını hani savaşta böyle süngü süngüye geldin, cephede çatıştın, orada bir şey diyemiyoruz meşru savunma kapsamında. Ama onun dışında yaşam hakkı ve maddi ve manevi bütünlük katiyen dokunulamayacak haklar arasında. Bu bir. İki. Dediğim inanç ibadet farkı. İnanç dokunulamaz, ibadet dokunulabilir dedim ya. Din, vicdan, düşünce ve kanaat hürriyeti. Din, vicdan, düşünce ve kanaat hürriyetine dokunulamaz. İbadet yok bakın bu cümlenin içinde, dikkat edin. Din, vicdan, düşünce ve kanaat hürriyeti. Kafamızın içi, kalbimizin içi, ruhumuzun içi, özümüz, tözümüz, her neyse artık. Sonra üç. Suç ve cezalar geriye yürütülemez. Şimdi bu suç ve cezaların geriye yürütülmeme hikayesi, e, maddi yaptırımları hatırlayın. Ben dedim ki size kanunsuz suç ve ceza olmaz. Bir kişi bir fiil işlediğinde, fiili işlediği anda yürürlükte olan yasadan sorumludur. Yani sonrasında yapılacak yasal düzenlemelerle kişinin cezasını arttıramazsın. Sonrasından yapılacak yasal düzenlemelerle kişiyi hapse atamazsın, suçlayamazsın gibi bir hikaye bu aslında. Şimdi burada mevzu, bir örnek vereyim size. Bu FETÖ davası ile ilgili on beş Temmuz sonrasında şunun muhabbeti oldu ya, bu on beş Temmuz'la ilgili olanları asalım, idam gelsin tekrardan bilmem ne. Şimdi on beş Temmuz gecesinden sonra idam yaptırımını getirebilirsin ama idam yaptırımını, aynen idam yaptırımını o dava için uygulama şansı yok.
Ama uygulayamazlar.
Çünkü geriye yürütemezsin. Ancak kişinin lehine bir şey olacak ki geriye yürütebilesin. Aleyhine bir durumu geriye yürütme şansı yok otorite açısından. Lehine durum mesela iki binlerin başında Abdullah Öcalan örneğidir. Yani Abdullah Öcalan suçu işlediğinde suçun karşılığı idam.
Ama idam kapsamı yargılanırken, Abdullah Öcalan yargılanırken daraltıldı. Bu kapsamdan yararlandı. Yani kişinin lehine durumlar geriye yürüyebilir belki ama suç ve cezalar geriye yürütülemez ilkesinin temel özü, sen sonradan yapacağın düzenleme ile kişiye ekstra bir şey yükleme şansın yok diyor. Bu her durumda böyle savaşta. Bir de son olarak hukuk devletinden hatırlayacağınız masumiyet karinesi. Suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Bu da işin standardı. Yani evirme, kıvırma, çevirme şansın yok. Nedir olay? Bir kişi hüküm sabit oluncaya kadar suçlu sayılamaz kardeşim diyor o. Bu dörtlü hiçbir durumda dokunamayacağımız haklar. Yaşam, din, vicdan, düşünce, kanaat, suç ve cezaların geriye yürümemesi ve masumiyet karinesi. O kadar. Diğerleri bir şekilde o özel sınırlama sebepleriyle belirlenmiş durumlardır diyebilirim. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi burayı kapatacağım, ders kitabına döneceğim bir. Ee, en önemli konumuza geliyoruz çünkü yasamaya başlayacağız. Ee, bir saniye. Nerede benim P D F? Ben yine şunu da açayım şuraya da ne olur ne olmaz. O lazım olacak çünkü. Heh. Şimdi size biraz yasamayla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Bir üç beş sayfa bugün inceleyelim. Süremiz yetmezse bir üçüncü link gönderebilirim. Çünkü diğerinde yetiştiremedim, bir bölümü kaldı. Kalmasın diye. Şimdi bizim en önemli bölümümüz bu ders kitabını sizin açtığım seksen ikinci sayfası, üçüncü ünitesi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yasama. Şimdi en önemli konumuz, yani yasama başlığına direkt yıldız atabilirsiniz. Çünkü hani bizim vatandaşlıkta en çok sorumuzun çıktığı ana başlık bu. Buradaki hikayede yasamanın kim olduğunu söyledim size. Ben üç tane erkten bahsediyorum size hep. Yasama, yürütme, yargı. Yasama yasa yapan meclis, yürütme ülke siyasetini yürüten Cumhurbaşkanı ve yargıda uyuşmazlık çözme iktidarı, yani bağımsız mahkemeler. Şimdi burada bir kere şunu bilin, zaten bu kolay. Devletin üç erki var işte dediğim gibi. Bu erklerden yasama erki meclis. Bu yasama erkinin üç tane temel ilkesi var arkadaşlar. Yani meclisin yasa yapma iktidarı dediğimiz, yasa yapıcı, yasa koyucu dediğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üç tane temel özelliği var. Çok mu önemli? Değil. Birer cümle kuracağım ama başlarken.
Üç ilke, biri devredilmezlik, biri genellik, biri de aslilik diye gidiyor. Birer cümle alacağım. Yasama yetkisi devredilmez. Açık Türkçe. Değil mi? Yani meclis anayasa ve kanunların ona verdiği hiçbir yetkiyi başka kimseye emanet edemez. Başka kimse eliyle kullanamaz. Başka kimseye devredemez gibi bir durum var. Yani yasa yapma yetkisi gibi düşünürsek genel olarak yasayı kim yapar? Meclis. Meclisin ben yapmayayım, İpek sen yap, ben yapmayayım, Pelin bu haftada yasaları sen yap gibi bir durumu olamaz. Kurum ya da kişiye karşı. Bu devredilmezlik. Ve bunun hiçbir istisnası yok. Yani devir söz konusu değil. Ben meclise bir yetki verdiysem o, o yetkiyi bizzat kendi kullanacak. Bitti. Genelliği dediğimiz hikaye şu. Meclisin yasa çıkartma konusundaki genişliği anlamına geliyor. Yani meclis anayasaya aykırı olmadığı sürece, yani anayasaya aykırı olamaz tabii kanunlar ya, anayasaya aykırı olmadığı sürece dilediği konuda dilediği kadar ayrıntılı düzenleme yapma yetkisine sahip. Yani ister düzenler, ister düzenlemez, ister ayrıntıya girer, ister girmez. Bu konuda bir genelliği, bir sınırsızlığı vardır. Ama anayasaya aykırı olamaz. Ve tabii hani anayasaya aykırı olamamasını şuradan gidin. Kuvvetler ayrılığı dediğimiz bir şey var sonuçta. Şimdi kuvvetler ayrılığı varsa yasamanın işi başka, yürütmenin işi başka, yargının işi başka. Şimdi yasama her konuda düzenleme yapabilir anayasaya aykırı olmadığı sürece, evet. Ama yürütme yetkisine müdahale edemez. Mahkemeye müdahale edemez. Yani anayasaya aykırı olamaz dediğim bu yani. Bunu yapmadığı sürece dilediği konuda dilediği kadar ayrıntılı düzenleme yapma yetkisine sahiptir meclis arkadaşlar. Bu iki. Üç. Şu soruyu sorarım ben genelde üçe geçmeden önce. Derim ki evet, kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Normlar hiyerarşisinde de gördük bunu. Ama şu soru başka bir soru. Kanunlar anayasaya dayanmak zorunda mıdır? Şimdi bana şu soruyu cevaplayın bakayım. Kanunlar anayasaya dayanmak zorunda mıdır, değil midir? Aykırı olamaz, tamam. Ama başka bir soru soruyor. Dayanmak zorunda mı?
Hocam sesiniz bir daha tekrar eder misiniz?
Hocam sesiniz gitti.
Bağlantı ile ilgili problem yaşıyorum muhtemelen. Biraz rüzgarlı burası. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz.
Hı hı.
Burada hemfikir.
Bir daha söyler misiniz?
Burada hemfikiriz değil mi? Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Peki kanunlar anayasaya dayanmak zorunda mıdır? Soru işareti.
Evet hocam.
Evet, zorundadır.
Pelin şöyle sorayım soruyu. Anayasada yer almayan bir konuda kanun çıkarılabilir mi?
Hayır.
<laughs> İkisi aynı cümle ama.
Çıkarıl- Çıkarılmaz mı?
Birine evet dedim, birine hayır dedim.
Çıkarılır bence.
Evet çıkarılır, dayanmak zorunda değil işte onu demeye çalışıyorum.
Çünkü daha sonrasında
<laughs> Yani
Ama anayasaya dayanmak zorunda dedik ya.
anayasaya aykırı olamaz dedim.
aykırı olmayacak. Yani hani az önce çocuk örneğini verdik.
Anayasaya dayanmak zorunda. A- aynen. Anayasaya dayanmak zorundadır dediğinde şunu demiş olursun. Anayasada yazmayan bir konuda düzenleme yapamaz meclis demiş olursun. E şimdi biraz önceki evet İpek doğru yere temas etti. Biraz önce ne dedim sana? Çocukla ilgili anayasada bir cümle yoktu ama kanunda vardı dedim. E, anayasaya dayanmamış işte. Değil mi? Yani o mantıkla yaklaşın. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Evet, oradaki temel ilkelere aykırı olamaz ama oradaki konularla sınırlı değil. Mesela anayasamızda bizim nişanlanma diye bir kelime yok ama medeni kanun nişanlanmayı tanımlıyor. Evlenmenin e'si geçmiyor. Medeni kanun evlenmeyi tanımlıyor. Dayanmak zorunda değildir. Yani bu şu demek. Yasama yetkisi aslidir, ilk eldir. Bu ne demek? Kanun koyucu anayasada belirtilen konularda kanun çıkartmak zorunda değildir. Bir konuyu ilk düzenleyen olabilir. Araya başka bir işlem girmek zorunda değildir. Meclis tutup bir konuyu ilk düzenleyen olabiliyor. Düşünsenize dün e, meclisin görüştüğü konuyu söyleyeyim size. Karşılıksız çeklerle ilgili bir yapılandırma görüşüldü mecliste, bir yasa. Anayasada karşılıksız çekle ilgili bir şey yazıyor mudur sizce? Yazmıyor. E işte dayanmıyor. Ama oradaki temel ilkelere aykırı olamaz. İşte anayasaya dayanmak zorunda değildir. İlk düzenleyen olabilir. İlk elden düzenleyebilir. Asliliği ifade eder. Yani yasama yetkisi aslidir. İlk el bir yetkidir. Pelin?
Hocam anladım, tamam. Anayasaya aykırı olamaz ama
Tamamdır. Ama dayanmak zorunda değil. Anayasaya aykırı olmadığın sürece orada olan olmayan her konuyu düzenleyebilirsin. Aslilik bu.
tamam hocam.
Tamamdır. Şimdi bu tırıvırı kısmıydı aslında buraya kadar konuştuklarım. Şimdi biraz daha soruya dönüşebilecek kısımlarını konuşayım sizinle. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama organı ya, onun yapısını, vekil seçilme şartlarını, biraz da seçimleri konuşacağım bugün sizinle. Şimdi hikayemiz şu. Meclis altı yüz vekilden oluşur. Bunu unutmayın. Altını, üstünü çizin, yanını çizin, ay, yıldız koyun, gezegen, galaksi koyun, altı yüz sayısını unutmayın. Biri size Türkiye Büyük Millet Meclisi kaç vekilden oluşur derse cevap altı yüzdür.
Meclis üye tam sayısı denir buna. Yani niye meclis üye tam sayısı diyor? Hani o gün olur beş kişi gelmez, üç kişi ölür, ikisinin ayağı takılır, kafası delinir, akli dengesini yitirir, istifa eder, alır başını dağlara gider, beni ilgilendirmiyor. Meclis üye tam sayısı dedim mi iş bitti. Sayı kaç? altı yüz. Bizim pi sayımız. Yasamanın pi sayısı. Meclis üye tam sayısı dedim mi hep altı yüz alacağız sayı. Ha bu sayı zaman içinde değişmiş. Şimdi size bir soru soracağım bunun üzerinden. Anayasanın ilk halinde dört yüzmüş. seksen yedide Özal bunu dört yüz elliye çıkarttı. doksan beş koalisyon hükümeti dönemi beş yüz elliye çıktı. iki bin on yedi A K P döneminde altı yüze çıktı. Şimdi diğer sayıları bilmeniz benim için önemli değil. Bunu bir, bir şey için söylüyorum. Bu sayı değişebilen bir sayı demek ki. Doğru mu? Son hali altı yüz.
Hı hı.
altı yüzü bileyim. Şimdi bu sayı neye göre belirlenir? Neye göre belirleniyor? Bu soruyu soracağım size.
Seçimler seçimlere göre.
Meclis üye tam sayısı aşağıdakilerden hangisine göre belirlenir? A. Anayasa, B. Kanun, C. Meclis iç tüzüğü, D. Nüfus, E. Seçmen.
Bir daha sayar mısınız seçenekleri hocam?
Bayılıyorum bu soruyu sormaya. A. Anayasa, B. Kanun, C. Meclis iç tüzüğü, D. Nüfus, E. Seçmen.
C diyorum.
Seçmen derdim ben herhalde.
C diyen var, meclis iç tüzüğü dedin değil mi Pelin?
Evet hocam.
C'yi eledik. Sen seçmen dedin İpek. Seçmeni de eledik.
Anayasada mı yazıyor ya? Yazmıyordur bence anayasa. Ger
Anayasada yazıyor. Çünkü anayasa anlatıyorum size şu an.
Ama değişiyor mesela.
<laughs> Ama anayasa değiştiği için değişiyor.
Aslında evet mantıklı <laughs> anayasa anlatıyoruz.
<laughs>
<laughs> Hani anayasa yani aslında mantıklı ya- yazması ama hani anayasa değiştirilmesi zor ya.
Şimdi şu soruyu sorayım Pelin sana. Şey, İpek. Ama şöyle düşün. Meclis üye tam sayısı beş yüz elliden altı yüze çıktı. Nasıl oldu bu? Anayasa.
<laughs> Anayasa.
<laughs> Anayasa değişikliğiyle oldu.
Hocam biz bil
E demek ki anayasa...
He, anayasa değişikliği olmuştu
biz
E tabii yavrucuğum, şimdi anayasada yazıyorsa sen onu değiştirmeden seçmen artsa ne olur, nüfus artsa ne olur?
doğru.
Anayasada altı yüz yazıyor şu an. E o zaman kim?
Ha iki bin on yedi değişikliği.
E tabii yavrucuğum işte. Anayasada yazan sayı bu kadar. Cevap anayasaya göre belirlenir.
Şey düşündüm sadece. Hani zor ya anayasayı değiştirmek.
Ama değiştirdiler işte.
Ama böyle işte dört yüz olmuş, dört yüz elli olmuş.
E, değiştirmişler kaç kere bak.
Aynen mantıklı.
Şimdi burada e, bu iki soruya dikkat edin. Meclis üye tam sayısı altı yüz. Neye göre belirlenir? Anayasa. Bitti. Ama bir de şunu sorabilirim. Şimdi Şurada açıklıyor o hikayeyi. altı yüz bıdı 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 meclis üye tam sayısı hani bu anayasaya göre belirlenmiştir falan filan diyor. Ancak diyor burada unutmamak gerekir ki bak havalı bir cümle kurmuşum burada. Meclis üye tam sayısının illere dağılımı Yüksek Seçim Kurulu tarafından nüfusa göre belirlenir. Şimdi her il aynı vekili çıkartmıyor ya. Nüfus orada etkin. altı yüz için nüfus etkin değil. Anayasada yazıyor çünkü. Ama heh, oranlama açısından nüfus etkin.
Oranlar için hep.
Sana biri derse altı yüz neye göre belirlenir? Anayasa. Ama bu illere dağılımı neye göre belirlenir derse o zaman diyeceksin ki nüfusa göre.
Nüfus.
Y S K her yıl sonu nüfus verilerine göre dağılımı güncelliyor. Güncel veriyi bizimle paylaşıyor. Hikaye odur. Tamam mıyız burada? Şunun yanına bir tane yıldız atın. Milletvekiline aday olabilmek için gereken şartlar. Şimdi vekil olma şartları, adaylık şartları. Bir kere bunu önce şunu söyleyeyim size. Sondan konuşayım. Adaylıkla ilgili yukarıdaki şartlar, yani şimdi konuşacağımız şartların incelenmesi Y S K'nın görevi. Yani bu şu demek, vekil olmak istiyorsan Y S K'ya başvurursun. Y S K bu konuşacağımız şartlara bakar. Senin vekil olup olamayacağına, yani aday olup olamayacağına o karar verir. Buna yönelik itirazları da oraya yaparsın. Son kararı yine o verir. Ve kararlarına yargı yolu kapalı. Şimdi nedir bu şartlar? Bir, şimdi biraz önce dedim ya siyasi haklarda. Türk vatandaşı olmayan biri vekil olabilir mi? Mümkün değil.
Olamaz.
Ana şartım bu bir kere cepte.
Oy bile kullanamıyor zaten.
Aynen öyle. Memur da olamaz, oy da kullanamaz, parti de kuramaz, vekil de olamaz. İki, on sekiz yaş. Bakın iki bin on yedi değişikliği yirmi beşten on sekize indirildi. yirmi beşi hatırlamasanız bile şunu bilin. on sekiz. on sekiz yaşını dolduran her Türk vatandaşı aday olabilir. Yaş düşürüldü. Sonra eğitim şartı. En az ilkokul mezunu olmak. Çok tartışılır bu. Ee, ama eski hali de şöyleydi. Okur yazar olmaktı. seksen iki Anayasası'na kadar Türkçe okur yazar olma şartı vardı. seksen iki Anayasası en az ilkokul mezunu olmak diye bunu güncelledi. Yani eğitim şartını arttırdı seksen iki Anayasası, öyle diyebiliriz. Ama durum bu şu an. Sonra üç, özür dört, kısıtlı olmamak. Fiil ehliyetinde gördük zaten. Yani şimdi ayırt etme gücü olmayan biri milletvekili olamayacağına göre kısıtlı biri de vekil olamaz. Kendini temsil edemiyor da gibi. O yüzden kısıtlı olmayacaksın. dört, beş, askerlikle ilişiği olmamak.
Bu iki bin on yedi değişikliği, özellikle şu ikisine yıldız atın. on sekiz iki bin on yedi değişikliği, buna yıldız atın. Bir de askerlik meselesi iki bin on yedi değişikliği. Şimdi iki bin on yediden sonraki durum, yani bugünkü durum şu. Askerlikle ilişiği olmamak diyor. Daha önce askerliğini yapmış olmak diyordu. Yani askerliği yapmayan vekil olamıyordu. Şimdi olabilir. Askerlik çağına gelmemiş, askerliğini tecil ettirmiş kişiler vekil adayı olabilir. Sınav sorusu söyleyeyim size. Aşağıdakilerden hangisi memurlukta aranmaz diye bir soru sordu vatandaşlıkta. Cevap şu oldu: askerliğini yapmış olmak oldu. Vekilde de sorabilir bunun benzerini artık. Vekil olmak için de memur olmak için de askerlik yapmış olma şartı yok.
Aranmıyor.
Aranmıyor. Sonra kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak. Geçen hafta bunu zaten şeyde de söyledim size ben. Ee, oy kullanma mevzunda hani e, mahkeme kararıyla belli haklardan mahrum bırakılabiliriz dedim. Ee, öyle bir karar olursa oy kullanamazsın, memur olamazsın, vekil olamazsın dedim. Böyle bir mahkeme kararı olmayacak. Burada üçüncü yıldız atacağınız yer de şurası. Taksirli suçlar hariç toplam bir yıl ve üstü hüküm giymemiş olmak. Taksirli suçlar hariç toplam bir yıl ve üstü hüküm giymemiş olmak. Şimdi burada olay şu. Bir kere bir tane sınav sorusuna benzer bir soru yansıtayım size. Milletvekili şartları arasında yer almaz. Cevap C burada. Hiç hüküm giymemiş olmak. Böyle bir şart yok. Hükümde seçerek konuşuyoruz biz. Nasıl seçerek konuşuyoruz? Diyor ki bir kere taksirli suçtan ne kadar hüküm giyerse giysin vekilliği engellemez.
Taksirli olabilir.
Ama kasıt, yani bilerek işlediği suçlarda o da onu da işleyebilir bak. Toplam bir yıl ve üstü hüküm giymemiş olmak var. Taksirliği çıkartıyorum. Kalan suçlardan giydiği hüküm bir yıla kadarsa sıkıntı yok. Bir yıl ve üstüyse vekil olamaz. Buna dikkat edin o yüzden. Ha, bazı suç türleri var. Yani şurada teferruatını yazmış da ben sonuna bağlayayım bunu. Teferruatı çok vatandaşlık olmuyor. Şu mevzu. Üç suç türü var. Bunlardan bir gün bile hüküm giyersen yandı gülüm keten helva. Vekil olamazsın. Biri ağır cezayı gerektiren, biri yüz kızartıcı suçlar. Zaten burada onu açmış bak: zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık. Üçkağıtçılık yani genel anlamda. Biri o yüz kızartıcı suçlar.
Sonra bir de terör eylemlerinden hüküm giyenler affa uğrasa bile, bir gün bile hüküm giyse vekil olamazlar. Ben size şöyle söyleyeyim. Bin, e, iki bin ikiden önce terör eylemleri yerine şöyle bir ifade vardı anayasada, o da değişti. Terör eylemi oldu. İdeolojik ve anarşik suçlardan diyordu. Recep Tayyip Erdoğan'ın doksanlı yıllarda aldığı hüküm e, ideolojik bir hükümdü. altı ay yattı. E, okuduğu bir şiirden dolayı.
Aa değiştirilmişti doğru.
Evet.
Hatırlıyorum ben bunu.
Çünkü A K P ilk iktidara geldiğinde Erdoğan'ın adaylığını kabul etmedi Y S K ve Erdoğan milletvekili olmadı.
Koyamamış.
Abdullah Gül başbakan oldu iki bin ikide.
Aa evet doğru. Hatta nereden çıkmıştı?
Bu yüzden şöyle çıktı olay. Abdullah Gül hükümeti kuruyor. Deniz Baykal C H P'nin genel başkanı o zamanki desteği alıyor. Anayasadaki bu hükmü değiştiriyorlar. Erdoğan'ı ara seçimle meclise getiriyorlar. Gibi. Yani bu çok katı bu üçlü. Anayasa değişmediği sürece ağır ceza, yüz kızartı suç, terör. Bundan bir gün bile hüküm giydiysen yandı gülüm keten elma. Hikaye o. Şimdi bir de şunu söyleyeceğim size. Geçen hafta yine şurada söyledik onu. Parti üye olamayacakları saydım size. Özeti neydi onun? Memur, asker, yargıydı değil mi? Şimdi o tayfa aynı zamanda istifa etmeden de vekil adayı olamıyor. Yargı, memur, asker istifa etmeden görevinden vekil adayı olamaz diyor. Yani yargı, memur, askeri siz hem partiye öyle üye olamaz diyebilin, hem de istifa etmeden vekil adayı olamaz diyebilin. İkisi aynıdır. Bir tek yerde oynuyor bu. Şu, öğretim elemanları partiye üye olabilir demiştim ya size. Onlar istifa etmeden aday olamıyorlar.
Sesiniz gitti hocam.
Öğretim elemanları partiye üye olabilir dedim ya size geçen hafta. Onlar istifa etmeden milletvekili adayı olamaz. Yani ben öğretim elemanıyım, partiye üye olabilirim ama istifa etmeden milletvekili adayı olamam. Bir tek fark orada var. Diğerleri hepsi aynı.
Hocam burada komik bir soru soracağım. Olur mu?
Sor, gülelim. Olur.
Özel okullarda dahil mi? <laughs> Yoksa sadece devlet kurumu?
Hayır, dahil değil canım. Olur mu öyle şey? Bak ne diyor? Kamu kurum ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevlileri yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri.
Kamu.
Hayır hocam, yüksek öğretimi sordum.
Özeldeki olsun şeyi ayırmıyor. Üniversitede o ayrım yok Pelin. Üniversitede vakıf, devlet diye bir ayrım yok.
YÖK'e bağlı.
YÖK'e bağlı ya hepsi. Hepsi üniversite aynı statüde. Ve hepsi de kanunla tabii.
Hepsi.
Üniversite kanunla kurulur diyorum ya. Vakıf özel ayrımı yoktur. Hepsi kanunla kurulur.
Tamam hocam.
Öğretim elemanında da öyle bir ayrım yoktur yani. Çünkü YÖK'e bağlı o.
Tamam.
<clears throat> Ve kanunla kuruyor meclis onu. Tamam. Bu tabii bu işin şeyi yani teferruatı bu tarafı. Ama hani o geçen hafta onu konuşmuşken bunu eksik bırakmayayım diye söylüyorum. Geldik, soruyu söyledik. Seçim hikayesine geldik. <clears throat>